Merhabalar, Buluntu Hobiler'den, Buluntulardan herkese sevgiler. Bugün size kuplarda ananas tarifi vereceğim. Öncelikle bir ananası güzelce doğradım. Halka halka şeklinde doğradıktan sonra sert kısımlarını da güzelce ayıkladıktan sonra blenderdan geçirdim. Blenderdan geçirdikten sonra onun hemen tencereye alıyoruz. Tencereye yaklaşık 400 mililitre su ilavesiyle tekrar karıştırıyoruz. Ve burada karıştırdıktan sonra 3 çorba kaşığı mısır nişastası, yarım çay bardağı şeker, 1 çay kaşığı da zerdeçal var. Tekrardan karıştırıyoruz. Bu şekilde ananaslı harcımızı hazırlıyoruz. Onu hazırladıktan sonra burada da normal sütlü muhallebi yaptım. Yaklaşık 1 litre süt. Burada da yine aynı şekilde 3 çorba kaşığı mısır nişastası, 2 çorba kaşığı un. Benim evimde un kalmamış. Ben bunu pirinç unuyla hazırladım. Ve gayet de ben pirinç unuyla da çok severim muhallebiyi. Daha sonra vanilyasını kattım ve biraz yaklaşık bir çorba kaşığından biraz az tereyağı da kattım. Üzerine limon kabuğu rendesi rendeledim ve bu şekilde muhallebimi hazırladım. Dilerseniz beyaz çikolata da katabilirsiniz. Tamamen arzunuza kalmış. Siz nasıl istiyorsanız, isterseniz kuru yemiş de katabilirsiniz. Çam fıstığı, fındık bence çok yakışır. Hindistan cevizi olabilir. Yani muhallebi tamamen sizin arzunuza kalmış. Daha sonra ayrı şekilde pişirdikten sonra ben uzun sürmesin diye kuplarımı hazırladım. Şu şekilde muhallebi, ananaslı muhallebimiz ve tekrardan ananaslı ve istediğiniz meyve dilimleriyle süsleyebilirsiniz. Bu şekilde. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.